Selamünaleyküm arkadaşlar. Kıymet'in Hünerleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu kanalı yeni açtım arkadaşlar. 2 tane video attım. İnşallah ileride bilmiyorum ev vloglarımı çekerim. Öyle açtım arkadaşlar. İnşallah sizin de desteklerinizi bekliyorum. Bunu iğneden çevirme güzel bir çıtı pıtı oya yaptık. Kolay, herkesin yapabileceği arkadaşlar. Böyle hemen göstereyim. Yazmam Cenk arkadaşlar. Çok güzel bir yazma. Böyle bir oya yaptık. Çok kolay, herkesin yapabileceği bir oya yaptım. 2 tane renk kullandım. Bir tane de sarı yapalım beraber. İplerim altın başak yabalı arkadaşlar benim. İkisini kullanıyorum. 21 numara tığ kullanıyorum. İnşallah herkesin desteklerini bekliyorum. Herkesten Allah razı olsun. Beğenilerinizi bekliyorum. Buradan arkadaşlar hemen başlayalım. Yazmamızı toplayalım da daha net çıksın. Buradan arkadaşlar 2 tane tığ battısı yapıyorum. Üçer zincir çekerek. 2 tane tığ battısı yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kere doluyorum aynı yere. Buraya 3 tane yapmışım tığ battısı arkadaşlar. Bir tane daha yapalım buraya. 3 tane tığ battısı yaptım. 4 tane zincir çektim. 2 kere doladım aynı yere. Bir tane tığ battısı yapıyorum. İkişer ikişer yukarı çıkarak. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İçine giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar buraya dibine giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 kere doladım. Aynı buraya dibine giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 5 tane. Tekrar yeşilimizin içine girdim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tekrar buraya dibine giriyorum. Buradan 1, 2, 3, 10 tane tığ battısı yapıyorum arkadaşlar. Üçer zincir çekerek. 1, 2, 3.
2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben bu yazmam çok sık sırılmış arkadaşlar. Bunu ben kızıma sırıttıydım. Çok sık olmuş. Sık olduğundan biraz buraları kasıyor böyle. Oya yaparsam düzlemem lazım böyle. Şimdi üstünün yapımını göstereyim arkadaşlar. Bunu bir iğne oyasıydı bu. Hemen buradan oyamızın tersinden arkadaşlar. Tersini çeviriyorum yazmamızın buradan buraya giriyorum. Buraya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Tekrar buraya kapatıyorum. Bunu çevirdim. Buraya bunun içine giriyorum. Buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Tekrar buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Aynı yere 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buraya içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Buraya içine giriyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tekrar içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buraya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. 10 tane. Buraya içine giriyorum. İçine girdim arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Bu arada 2 tane tığ battısı bırakıyorum. Buraya giriyorum. Böyle. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir tane tığ battısı yaptım. 3 tane zincir çektim. Bir tane tığ battısı. 3 tane zincir buraya kapatıyorum. 3 tane zincir çektim. Tekrar çeviriyorum içine buraya. 3 tane zincir çektim. Tekrar buraya. 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Buraya giriyorum. 1, 2, 3 zincir. Tekrar çevirip içine giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir. Bir tane kaldı. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar çevirip bu bir tanenin içine tutturup buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. 10 tane zincir çektim arkadaşlar. Hemen buraya, bu dibine buraya tutturuyorum. Buraya. 10 tane biraz küçük oldu. Bunu 11 tane yapalım. 11 tane zincir çektim. Buraya giriyorum. Böyle arkadaşlar, bu bir iğne oyasıydı. İğneden çevirme. Böyle rengarenk yapın, güzel olur. Böyle ben hep düzlerim arkadaşlar tığıyla oya yaptığım zaman. Ondan sonra ütülerim.
Böyle rengarenk güzel oldu arkadaşlar. Bunu tek renkle yapmak isterseniz arkadaşlar buradan kopartmadan buraya zincir çekip geçebilirsiniz. Tek renkle de yapabilirsiniz. Böyle kopartıp kopartıp rengarenk de yapabilirsiniz. Benimki bir fikir sunuyorum sizlere. Böyle güzel oldu. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Yapanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun arkadaşlar. Kıymetim Hünerleri kanalına da abone olup buraya bu Kıymetli El İşleri kanalının eki. Desteklerinizi bekliyorum abonelerimizden. Herkesten Allah razı olsun. Yorum yapan elleriniz dert görmesin inşallah. Allah'a emanet olun inşallah.